Bu şekilde bir kutu yapıp üstünü süsleyeceğiz. Tamamını kendimiz yapacağız. Koli kartonlardan yapacağız arkadaşlar. Burası 18, burası 10. Ölçüleri ben rastgele belirledim. Keyfinizce belirleyebilirsiniz. Bundan 3 adet. Bundan 2 adet. Burası 10, burası 10,5. Kenarlar. Kutumuzu bu şekilde hazırlamıştık. Hemen bu şekilde sarı pullarım var. Pullu şeritlerim. Bunu bu şekilde hafif aşağıdan şu şekilde yapıştıracağım arkadaşlar. Bu kiri de gözükmeyecek. Hemen şu şekilde hızlıca Bu şekilde her yerini yapıştıracağım. Bu şekilde kutumuzu hazırladık. Gayet şık ve kullanışlı oldu. İkinci bir tane kutum vardı. Bunu kahverengi kağıtla kapladım dış cephesini. Bu şekilde süslemem var. Hasır tarzında biraz yöresel. Şu şekilde bir şeridim var. Ve telhis çuval kullanacağım. Bunu bu şekilde kenarlarına yapıştıracağım arkadaşlar. Telhis çuvalı orta kısma, tekrar şeridi bu taraftan yapıştırıp ürünü tamamlayacağım. Bunu yapıştıralım. Tek yönünü yapıştırın. İkinci yönün altına kumaşı oturtacağız çünkü. Burayı yapıştırdım. Buraya telhis çuvalı oturtacağız. Bu şekilde. Bu şekilde burayı yapıştırdım. Bunları da bu şekilde yapıştırıp ürünün dış cephesini bitireceğim. Önce bunu buraya sabitledim. Çok hafiften sabitledim. Sonra hemen bu şekilde parça parça sürerek buraları bitireceğim. Kutumuzu bu şekilde hazırladım. Aşağıya nasıl yaptığımı göstermiştim. Kutunun üstünde bu şekilde yanlarını kapladım. Buralar açık kaldı. Bu iki kısım. Buraları çiçek tanzimiyle süsleyeceğim. Birkaç böyle küçük çiçeklerim, süslemelerim var. Hadi birlikte başlayalım. Birkaç tane çiçek tanzimleyeceğim önce. Rastgele. Hemen yaprak da yapalım.
Tamamen zevkinize göre doldurabilirsiniz. Bu şekilde hazırladım. Hemen minik şu şekilde küçük şeylerim var. Bunları da atıp daha çok hareketlendireceğim. Bu şekilde doldurdum. Bu şekilde hasır ipliklerim var. Hemen birkaç tane bunlardan atıp hareketlendireceğim. Siz istediğiniz gibi atabilirsiniz. Ya da hiç atmayın. Sade seviyorsanız sade de kullanabilirsiniz. Bu şekilde biraz hareketlendirdim. Hemen şurayı da bu şekilde yaptım. Hemen minik bunlardan atıp biraz daha renk gelsin istedim. Çitlek gibi çıtır çıtır beyaz beyaz çok sempatik görünecektir. Bakın bir anda havası değişti ürünün. Çok daha sempatik bir hale geldi. Aynen. Bu kadar yeterli buluyorum. Ve ürünümüz hazır. Çok da şık oldu. Herkese tavsiye ederim.